Alize'den merhaba arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Alize Puffy Color renklerimizde çok güzel battaniyeler yapıyorsunuz ve color renkleri çok seviyorsunuz. Biz de tabii her sezon yeni renklenmeler ekliyoruz kartela sayfamıza. Bu videomuzda da yine böyle yeni renklenmelerimizle çalışmalar yaptık. Size onları bir göstermek istiyorum. O kadar tatlı oldular ki arkadaşlar, bakar mısınız şunlara? Bunları tabii daha büyük, daha küçük ebatlarda hep çalışabilirsiniz. Böyle verev desenle çalıştık. Çok da yakıştı. Sizlere teknik bölümde bunların detaylarını söyleyeceğim. Tabii takım battaniyelerini yapabilirsiniz, yeleklerini yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde şöyle. Evet arkadaşlar, yine Alize Puffy düz renklerimiz tabii vazgeçilmez. Bunlarla da çalışabilirsiniz. İki rengi de sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar. Burada çapraz örgü artık Puffy ile o kadar bütünleşti ki çapraz örgü deyince Puffy, Puffy deyince çapraz örgü aklımıza geliyor. Evet, çapraz örgüyü zaten biliyoruz. Buradaki farkımız Alize Puffy Color renklenmelerimizle ördüğünüzde böyle battaniyeler elde edebilirsiniz demekti. O zaman hemen fazla uzatmadan zaten biliyorsunuz Puffy Color renklerimizi, tekniğimizi biliyorsunuz. Biz hırkalarımız için bu videoyu yaptık. Hırkalarımızı birlikte örelim. Çok kullanışlı hırkalar olacak. Umarım beğeneceksiniz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi Alize Puffy ipliğimizi kullanarak yapmış olduğumuz hırkamız 4 yumaktan çıktı. 18 ay, yani 2 yaşına kadar olabilecek bir hırka. 4 yumak ile ördük. Hazır ilmekler biliyorsunuz. Şiş ve tığı kullanmadan örüyoruz. Şimdi hırkamızın kalıbını sizlere göstermek istiyorum. Nereden başladık, nasıl ilerledik? Şimdi hırkamızın diyelim sağdan veya soldan bir parçasını başladık. Ördük. Dışarıya çıktık, kolumuzu ördük. Yakamızı kestik. Burada ilmeklerimizle bıraktık. Hepsini göstereceğim. Burada da aynı işlemi yaptık. Sonra çevirdik. Bakın omuzda dikiş yok. Omuzun üzerinde dikiş yok. Çevirdik. Buraya ilmek koyduk. Hepsini göstereceğim. Devam ettik. Kapattık ilmekleri. Aşağıya devam ettik ve bitirdik. Hırkamız bütün. Sonra yanlardan diktik. Sadece burada dikiş var arkadaşlar. Bir de burada dikiş var. İki yanda dikiş var. Kol altı ve yan. Bu anlaşıldı. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere şablonumuzu da gösterelim. Burada ilmek sayıları, hırkamızın örülme yönü, kaçar ilmek kesilecek, kaç ilmek başlanacak, her şey detaylı var. Evet arkadaşlar, bu da tekniğimizin yönü, ilmek sayıları. Bunlar sizlere hep yardımcı olacak. Çıktı alırsınız, yararlanırsınız. Şimdi hırkamızın diğer rengine geçiyorum. Evet arkadaşlar, Alize Puffy Color. Bu sezon kartelamıza aldığımız yeni renklenmemiz, daha renkli.
Böyle etkili bir görünüm. Evet. Alize Puffy Color ipliğimizden yine 4 yumak kullanarak böyle bir renkli hırka çalıştık. Hangisini tercih ederseniz onu yaparsınız arkadaşlar. Şimdi ikisinin yapımı da aynı. İkisinin her şey aynı. Sayılar her şey aynı. Hemen örmeye geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çalışmamıza başlamadan hemen ilk ilmeğimizi açıyoruz. 12 ilmek sayıyoruz. Şimdi şurayı yapıyoruz. Burayı çalışıyoruz. Sola doğru ilmeklerimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ilmek ayırdım. Sağ taraftaki ilmeğimi sol taraftaki ilmeğimin üzerine çaprazlıyorum. Yumaktan gelen ilmeğimi bu birinci ilmeğimden geçiriyorum. Yumaktan gelen ikinci ilmeğimi diğer çaprazladığım ilmekten geçiriyorum. Şimdi yine iki ilmeği sola doğru çaprazlıyorum. Yine yumaktan gelen ilmeği birinci ilmeğimden sonra ikinci ilmeğimden geçiriyorum. Bu şekilde 12 ilmeği 6 kez çaprazlayarak örüyorum. Bakın 2, 2, 2, yine ikisini birlikte böyle. Aslında çaprazlamayı biliyorsunuz arkadaşlar. Hasır örgüden çok güzel battaniyeler yapıyorsunuz. Çaprazlamayı biliyorsunuz. Burada sadece tek yöne çaprazlıyoruz. Şimdi son iki ilmeğim, iki ilmeğimi çaprazladım ve ördüm. Şimdi arkadaşlar, burada çok önemli bir püf noktası var. Burada şu birinci ördüğüm ilmeği, bakın ip olan ilmeği örmüyorum. Bunu bırakıyorum. Buraya geliyorum. Bu ikisini çaprazlıyorum. Örmeden bunu örersek burası volanlanıyor ve yükseliyor. Yani bir taraf sarkıyor bu sefer, bir taraf kasıyor. Bu olmaması için bunu ilmeğimi örmüyorum. Yumaktan gelen ilmeğimi alıyorum. Bakın bunu yine sola kaydırdım. Bunu örüyorum. Bunu bıraktım. Bunu bıraktım burada. Ve çaprazladığım diğer ilmeği örüyorum. Yine aynı şekilde bakın. Bunu sol tarafa çaprazlıyorum ve yine örüyorum. Evet. Bunu örmedim. Çaprazlıyorum. Hep sola çaprazlayacağım. Böyle. Yine çaprazlıyorum.
Yine çaprazlıyorum. Evet arkadaşlar, yine çok önemli bir püf noktası geldim. Sağ taraftayım. Bu ilmeği örmüyorum. Eğer bu ilmeği örersem burası böyle daha aşağıya geliyor. İki tarafta da hep örmeden devam edeceğiz. Şimdi örmüyorum dedim. Bunu sola zaten kendini gösteriyor böyle. Bakın bu burada net göstereyim şöyle. Sola bunu çaprazlıyorum. Bununla birlikte. Bunu sağa alıyorum. Bunu üzerine sola çaprazlıyorum. Evet, yine örüyorum bunları şimdi. Örmüyorum derken çaprazlayarak örüyorum. Hani gelirken örmüyorum. Yine sola doğru geleyim hemen. Şimdi arkadaşlar bakın sol taraftayım. Burası önemli. İkisini şimdi hani örmemiştim ya. Şimdi ikisini çaprazlıyorum. Yani hep üstteki sola ve örüyorum. Bakın üstteki hep sola gidecek. Ne yapıyorduk? Gene aynı mantık. Örülmüyor. Bu yine çaprazlanıyor. Yani sağ tarafa giderken örmüyorum. Sola gelirken örüyorum. Bakın yine çaprazladım. Aynı devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sondayım. Bakın tek ilmek kaldı. Bunu yine örmüyorum. Yani bu tarafa gelirken örmüyorum. Yine bunu çaprazlıyorum böyle. Şimdi örüyorum. Tekrar göstereyim. Burası çok önemli. Bunu örmüyorum. Tek kaldı. Örmüyorum. Çaprazlıyorum. Bunu bu tarafa alıyorum. Şimdi örüyorum. Şimdi örüyorum. Anlaşıldı zannediyorum. Tam olarak her şeyi gösterdim. Burada sağ tarafa gelirken örmüyoruz. Sola giderken örüyoruz. Burada sola giderken bunu örmüyoruz. Sağ tarafa gelirken bunu işin içine katarak örüyoruz. Evet, şimdi böyle bu şekilde devam ediyoruz. Buradaki şu çok önemli. Eğer örseydim bu tarafla bu taraf aynı olmuyor. Bir tarafı örüp bir tarafı örmediğimiz zaman bu daha kasıyor. Burası daha biraz açık oluyor böyle. Ama bakın şimdi aynı. Çünkü iki tarafta da örmüyorum bir seferinde. Burayı şimdi sayıyoruz. 1, 2, 3. Bakın şuradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6. verev gidişimde, şunu söyleyeyim tabii. Bunun aynı zamanda sol tarafını örerken de ne yapacağız? Bu tarafa ilmekleri şöyle çaprazlayacağız. Şimdi ben sola çaprazladım burada. Başladım. Bu tarafı parçayı örerken sizler ne yapacaksınız? Sağ tarafa çaprazlayacaksınız. Hep sağ tarafa bu sefer. Burayı yaparken.
Anlaşıldı zannediyorum. Şöyle. Hep sağ üstte olacak ilmek. Şimdi geldim, ördüm. Neredeyim? Şuradayım. Bakın 6 sıra ördüm. Şuradayım. Şimdi 14 tane ilmeği burada bırakıyorum. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Şimdi 14 tane ilmeği burada bıraktım. İlk ilmeği çaprazlamıyorum. Yanındaki iki ilmeği çaprazlıyorum. İlk ilmeği örmüyorum. Yanındaki iki ilmeği örüyorum. Neden? Şurada denk gelmesi için. Evet, çaprazlıyorum sola doğru. Evet arkadaşlar, şimdi bakın neden burada bir ilmeği örmedim? Şurası denk gelsin diye örmedim. Yoksa burası denk gelmez. Örseydim burada bir tane tek kalırdı. Şimdi bakın burada çok güzel denk geldi. Sol yaptım, sol çaprazladım. Bu da nereye gelecek? Bunun üzerine gelecek. Şimdi örgüm hiç bozulmadan devam ediyorum burada. Hiç bozulmadan örgüm devam ediyor. Böyle. Anlaşıldı zannediyorum. Bakın geçtim buraya. Böyle geçtim. Şimdi burası önemli. Tekrar söylüyorum. Bu tarafta, yani parçanın bu tarafında ilk ilmeği örmüyorum. Çaprazlıyorum ondan sonrakileri. Burası denk gelmesi için. Ama burada bu tarafta ilmek bırakırken, şimdi diyelim ki bu tarafta şöyle hemen göstereyim. Şimdi arkadaşlar şurayı göstermek istiyorum. Şimdi bu taraf önemli çünkü. Bu tarafta yaptığımızı, bu kolda yaptığımızı burada yapmıyoruz. Burada da 14 tane bırakıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Şimdi 14 tane bıraktım ama yönümüze bakıyorum şimdi bu tarafa. Hem de bu yönü göstermiş olayım size. Burada sağ tarafa. Bakın ilmeğimiz sağ, üstteki ilmeğim sağ tarafta. İkisini 14 ilmeğin ilk ikisini çaprazlayarak başlıyorum. Neden? Şurası denk gelsin diye. Anlaşıldı zannediyorum. Diğerinde tek ilmek bıraktım. Çaprazlamam bozulmasın bedene girerken. Ama burada şöyle iki ilmek çaprazlayarak başlıyorum. Hem de bakın sağ tarafa çaprazlamayı hem de bakın arkadaşlar sağ tarafa çaprazlamayı göstermiş oldum. Hani bunu göstermedin demeyin. Aynı sağ tarafa çaprazlamayı burada size göstermiş oldum. Bakın böyle çift çift gideceğiz. Bu anlaşıldı zannediyorum.
Bakın çift sağ tarafa çaprazladım ve nasıl başlayacağını söyledim. Zaten burada bedene geldiğinizde tam denk gelecek. Evet, şimdi ördük. 14 ilmek çıktık. Örmeye devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şuradayız. Bakın ördüm. Geldim. Kaç sıra? 1. Şu 1. 1. 2, 3. 3 sıra ördüm. Geldim. Buraya geldim. Şimdi arkadaşlar burada 3 sıra ördüm. Geldim buraya. Hatta şuradan da bakabilirsiniz. Şuradan da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane olunca şimdi ilmekleri kapatıyorum. Bakın. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden geçirdim. 1. Bir ilmek kapattım. Şimdi 2'yi kapattım. Şimdi 3. Şimdi 4. Yani 2 çapraz kapattım. 2 çaprazda da 4 ilmek kapattım. Kapattım. Şimdi arkadaşlar bakın bu örülmüş. İpliğim burada. Bu ikisini şöyle üst üste bindirerek ikisini birlikte alıyorum. Burada bir ilmek kestim. Kestim. Yani oydum. Şimdi burada yine devam ediyorum örmeye arkadaşlar. Burada ikisini birlikte aldım. Kestim bir ilmek daha. Burada yine çaprazlayarak sola doğru örmeye devam ediyorum. Ördüm, geri geldim. Burada ikisini bir almıştım. Şimdi bununla bunu da bir alıyorum ki oymak için. Hani şu kapşonu takabilmek için yakayı oyuyoruz. İkisini birlikte aldım. Yine tek ilmek yaptım. Şimdi oymamız bitti. Bitti. Evet arkadaşlar, şimdi bu tarafı ördük. Bu tarafı da ördük. Şimdi ensede ilmek bırakacağız. Dediğim gibi bu tarafı ördük. Bu tarafı ördük. Aynı yerdeyiz. Şimdi arka ense, yani şu ense için burada 11 ilmek bırakıyoruz. 11 neden 11? Yani hesapladığımızda burada 4 burada kestik, 4 burada kestik, 8. 9 bir tane burada kestik, 10 bir tane daha kestik, 11 burada kestik, bir tane daha kestik, 12. 12 ama burada desenimizin denk gelebilmesi için biz arkaya 11 ilmek bırakacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen bunu kesiyorum. Şimdi hem burada ipimiz var çünkü, hem orada var. Buradan geliyor. Şöyle geliyorum. 11 ilmek sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 ilmek geldim. Bunu sonra alt içte gizlersiniz. Örmeye devam ediyorum. Bakın yine bu bu tarafa. Bu yön bu tarafa, bu yön de bu tarafa örülecek. Bunu böyle sağa doğru. 11 ilmek bıraktım. 12. ilmeğimi buradan çaprazladım ve örmeye devam ediyorum. Bakın bunu çaprazladım. Şurayı devam ediyorum örmeye.
Şimdi arkadaşlar şuradayım, bakın şuradayım. Şurada 11 tane ilmeği arkaya bıraktım. Örmeye devam ettim. Burada yönümüz sağ tarafaydı. Şimdi burada şu ilmeği örmüyorum. Bakın sağ tarafa çaprazladım. Bakın şöyle çaprazladım. Örmeye devam ediyorum. Şimdi sağ tarafa doğru geliyorum çaprazlayarak. Bakın, sadece sağ tarafa doğru geliyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle geldim. Bakın. Devam ediyorum. Bunu, şu ilmeği, yani bu 11 tane bıraktığım bir ilmeği buraya içe atıyorum. Örmeye devam ediyorum. Yine evet bakın burayı tekrar göstereyim. Burada şu ayırdığım 11 ilmeğin bir tanesini sola attım. Ördüm. Bu yine sağda üstte devam ediyor. Yani örgünün bu tarafı böyle gelirken bu tarafı da böyle gelecek. Tam ortada buluşturacağız. Yine aynı bu şekilde devam ediyorum. Sağa doğru devam ediyorum. Çaprazlamamı yaptım. Yine sağa doğru devam ediyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi tam ortadayım. Yani iki tane burada var, iki tane burada var. Çaprazlanmış. Şimdi hemen burada bakın yönünü bu tarafa. Bu sefer şunu yapıyorum bu tarafa. Burada burası bitti. Şuradayım. Bu tarafa yapıyorum. Sola. Sol ilmeğim üstte çaprazladım. Yine sol ilmeğim üstte ikinci çaprazlamamı yaptım. Çaprazladım. Şimdi bunu çaprazlıyorum ikisini. Evet. Şimdi buradayım. Bakın bu örgüye geçiyorum. Da denk geldi, görüyor musunuz? İkisi çaprazlandı. Burası da denk geldi. Bu da bunun üzerine. Şöyle çaprazladım. Şimdi burada diyeceksiniz ki bu tarafta 2 2 çaprazladım. Burada 1 2 3 tane çaprazlandı. Bu örnekten dolayı böyle olmalı arkadaşlar. Başka türlü denk gelmiyor. Bu da aslında bak bu da burada 3 oluyor. Şunu da sayarsak 1 2 3 1 2 3. Bakın aslında eşit. Şurayı, çünkü burası buradan bir tane gelip buraya katılıyor. Yani örneğin olabilmesi için 11 tane olmalı burası. Oldu. 1 çaprazlama, 2 çaprazlama, 3 çaprazlama. Şimdi bu tarafa döndüm. 1 çaprazlama, 2 çaprazlama, 3 çaprazlama. Böyle devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ördüm. Sağ tarafa doğru geldim. Tam ortadayım. Şimdi burayı göstereceğim. Bir altta ne yaptım? Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa, bunu sağ tarafa, üstte, bu sol tarafta üstte çaprazladım. Şimdi bu sırada bakın şuranın şöyle olabilmesi için bakın. Buranın böyle olabilmesi için bakın burada çaprazlıyoruz bir alt sırada, burada bir düz gidiyoruz. Burada çaprazlıyoruz, düz gidiyoruz. Çaprazla, düz git. Şimdi burası düz gitme sırası. Burada düz örüyorum. İlmekleri böyle düz ördüm. Devam ediyorum. Şimdi sağ tarafa. Sol taraftaki ilmekleri sağ tarafa, sağ taraftaki ilmekleri sol tarafa çaprazlayarak devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar öreceğiz sola doğru. Buraya geleceğiz. Burada yine çaprazlama. Bakın bunu buraya çaprazlayacağım. Bunu da buraya çaprazlayacağım. Diğer geldiğim sırada çaprazlayacağım. Sonra yine düz öreceğim. Bakın çaprazlıyorum, düz örüyorum. Çaprazlıyorum, düz örüyorum. Düz ördüm. Bunu düz ördüm. Gelirken tekrar çaprazlıyorum. Artık örmeme gerek yok zannediyorum. Başka detaylar var, onları göstereyim. Sırt da bu şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, bakın buradan başladık. Yana çıktık. Yakayı kestik, geldik. 11 ilmek bıraktık. 11 ilmekte tam ortaladık. Çaprazladık. Düz gittik. Çaprazladık, düz gittik. Böyle ördük. Burası. Şimdi arkadaşlar sıramızı sayalım. Şöyle sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 sıra ördük. Bunu böyle ilmeklerimizi bıraktık burada. Evet arkadaşlar, burada 14 ilmek ne yaptık? Burada 14 ilmek hani dışa çıkmıştık. Burada da 14 ilmek kapatacağız. Buradan da 14 ilmek kapatacağız ve aşağıya doğru öreceğiz. Ama ilmeklerimizi biz bırakıyoruz. Sayın siz yani. İlmek sayın ve burada bırakın. Sonra aşağıya doğru örüyoruz. Aynı ön kadar yapınca ilmekleri kapatıyoruz. Şimdi ilmek kapatmayı da buradan göstereyim. Koldan göstereyim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Örgünün tersini çeviriyoruz. Bu tersi, örgünün tersinden şöyle şimdi kol altından başlayarak örgünün tersi bu. İlmekleri böyle geçiriyorum arkadaşlar kolun altından. İsterseniz ilmekleri kapatıp hani iğneyle de dikebilirsiniz. Başka iplikle de dikebilirsiniz. Hepsi mümkün. Biz hani ilmeklerle halletmeye çalıştık böyle. Şimdi arkadaşlar ilmekleri kapatıyorum. Böyle birbirinin üzerinden geçirerek ilmekleri kapatıyorum. Bakın. Birbirinin üzerinden geçirerek bakın kapatıyorum. Tersten yapıyorum ki bu işlemi şey olsun, düzgün olsun diye.
Evet, en son ilmeğim. Bunu da içinden geçiriyorum. Böyle burada sonra yürüterek bunu kesersiniz arkadaşlar. Böyle yaparsanız içte bu düzgün olur. Düzgün dikilmiş olur. Peki şimdi burayı da kolu da eklemeyi gösterdik. Kapşon çıkartmayı gösterelim. Bu tarafı da aynı şekilde yapacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi böyle kapşonu gösteriyorum size. Böyle 24 tane bu yakanın çevresinde 24 tane ilmek çıkaracağız. Nasıl çıkarabilirseniz çıkarın. Böyle yani denk getireceksiniz. 12 ilmek şuraya kadar, bakın şuraya kadar 12 ilmek, bu tarafa da 12 ilmek denk getireceğiz. Ve aynı bu olay kapşonda devam edecek örmeye. Aynı o olay kapşonda devam edecek. Böyle. Çocuğunuzun kafasına göre ölçerek yüksekliğini ona göre ayarlayabilirsiniz. Böyle böyle 12 ilmek buraya kadar olacak. 12 de buradan 24. İlmek çıkartmayı gösterdim. Şimdi aynı örgüyü de yani şöyle düşünelim aslında. Şuradan daha rahat gösterebilirim. Kapşon şu gibi olacak. Bakın ilmekleri çıkaracağız. Aynı yönünde. Bakın kapşon şu. Şu diyelim kapşonu. 12 ilmek burada, 12 ilmek burada çıkacak. Aynı bu olay devam edecek. En son üst bölümde ben size kapamayı göstereyim. Evet arkadaşlar, kapşonu tabii çocuğunuzun kafasına göre siz yapın. Aynı böyle böyle öreceksiniz. Örülecek. 13 sıra. Hani bizimki şöyle saydığımızda 13 sıra ama siz gene de kendiniz ölçün. Şimdi bu kapşonu burasını kapatacağız. Bu kapatmayı göstereyim size. Ben şimdi arkadan anlatmaya çalıştım. Yani arka gibi devam edecek ense. Şimdi arkadaşlar kapşonu tam ortaladık. Diyelim ki bu tarafta 12, bu tarafta 12, tam ortadan şöyle çaprazlıyoruz. Geçirdim. Şimdi sağ taraftan bir tane geçiriyorum. Soldan bir tane geçiriyorum. Evet, bir tane sağdan, bir tane soldan, bir tane sağdan, bir tane soldan. Bakın kapşonun üst bölümünü kapatıyoruz arkadaşlar. Tepe bölümünü. Böyle, böyle. Sona doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, en son kalan ipi de şuradan bittiği yerden çekiyoruz böyle. Bunu da sonra içe gizlersiniz. Evet, kapşonlu olayı da anlattık. Kapşonu anlattık, burayı anlattık. Şimdi arkadaşlar örgü burada bittiği için tabii kapandı ve şu güzel görünüm oluyor. Kendiliğinden kapatırken bu oluyor ama altta biz zincirle başlamadığımız için zincirle başlayınca bu volanlanıyor. Burada şunu göstereyim size. İlmek çıkararak burada bir kapatma işlemi yapacağız şu önler için. Şöyle Böyle kasmaması için. Şimdi arkadaşlar burada 10 tane çıkaracağız. Çünkü 12 tane olunca bu volanlanıyor. Böyle ilmek çıkarıyoruz. 2, 4, 6, 8, 9, 10. 10 tane ilmek çıkarıyoruz alt bölümüne. Şöyle. Sonra bunu kapatıyoruz. Böyle. Böyle kapatıyoruz. Şu görünüm oluyor. Öne tekrar bir ilmek gitmiyoruz. Ama isterseniz bütün ön çevresinden de ilmek dolaşabilirsiniz. O zaman hepsi, her şey aynı görünümde olur. Yani burası böyle öne de dolaşır. Kasmadan, volanlanmadan bütün bu ilmeği orada da dönebilirsiniz. Biz böyle yaptık. Evet. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Buradan kesip yine ilmek içinden geçecek ve şu yan dikilecek. Yeterli bilgileri söyledim zannediyorum. Size kolay gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.